Bomba bombastik.
Bomba bombastik Pro kardeşler, fantastik arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arka plandan gördüğünüz gibi Astro Bot oynuyoruz. Çok
Ama ikincisi herkes herkesin merak ettiği, herkesin e, bu yılın oyunu seçilmiş arda arda dediği oyun oynayacağız.
evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Bir de biraz hastayım.
Ve böyle bir anda Asya geliyor.
Aha Berat gel. Ha. Ha onu veremem. Ha onu. Ha bunu mu?
Ben direkt kameraya yaklaştırdım.
Aa.
Meteorlar yağıyor.
Aa. Oo, vay be. Ya şimdiden grafikler çok güzel. Evet, uzayda seyahat ediyoruz.
Alper bu da ne?
Of. Astro kahraman olmuş arkadaşlar.
Astro fal taşı gibi açıldı gözleri. Herkes şaşkın.
Oha. Frene bak anasını. Ana.
Uzaylı. Fragmanda görmüştüm.
Ya çok çok sinir bozucu.
Lan!
Arkadaşlar yalnız durduruyorum. Evet, böyle bir anda durdurulmaz. Bekle açacağım kızım. Ee, normalde PlayStation beşin e, şu kapakları arkadaşlar. Şu kapakları yani e, uzaylının açtığı gibi kapakları çıkabiliyor ve içinden bu merkez açıyor. Çip falan yani. Ona
Ama öyle gözleri falan yok tabi.
evet, gönderme. Onu beyler kaçırdı. Şimdi bir
Galiba şimdiden çok dolu bir maceraya çıkacağımız belli oldu.
aha.
PlayStation beş öldü.
Arkadaşlar şurada nüfusu gösteriyor. Ya bence.
On,
Ay, ya normal hayatta normal hayatta böyle bir şey olsa hiç sevinmem.
on, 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 on,
Oyun oynayacağız, bekle bekle.
Köylüler.
Arkadaşlar Asya var. Ana Astro kırılmış, yazık.
kızı,
Evet kırıldı.
Videoda Asya konumuz da var.
var, ya, var.
Beyler durun, bir şeye bakacağım.
Böyle.
Sadece kellesi gözüküyor.
Aha. Ya bak bakın arkadaşlar. Bir sallayacağız galiba. Şey, arkadaşlar bekleyin sallamadan önce bir e, ilk başta bu konsolu almak istiyorduk. Şey, e, ya Berat'la şöyle bir karar aldık. Berat oyunu mu alalım yoksa konsolu mu dedik. Biz de
İkimiz, ikimiz de oyun dedik. Zaten ikimiz oyun konsolundan daha güzel olduğu için ama şimdi videoyu bölmüyoruz ve size hem kötü hem iyi bir haberimiz var.
şey, artık arkadaşlar artık hayır, hayır, yok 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 o yok.
Evet, evet,
Yoksa babana gidersin Asya.
evet, evet, evet.
Öbür gitmiş. Öbür. Asya sen annene şunu.
Yok Alper.
Dur. Arkadaşlar biz artık
Oya bas oya.
durun. Arkadaşlar biz artık e, şöyle bir şey yapacağız. Kanalımızdaki bütün o e, Brawl Stars videolarını sileceğiz. Yerine P S beş videoları açacağız.
Aşağı, aşağı, aşağı,
Açtık. Şimdi sallıyoruz. Çıktı.
aşağı, aşağı.
Ver onu. Oha.
Plazmatik bir görüntü. Astro'yu aldı.
Oha. Bu arada arkadaşlar bizim kamera kötü yani. Kamera iyi de e, hayır, e, grafikler buradaki gibi gözükmeyebilir.
Şu an iyi. Evet, yani sanmayın.
Ya burada da her şey çakılıyor ya.
Sanmayın bu çok kalitesiz oyun diye, dünyanın en kaliteli oyunu. Arkadaşlar zaten bir oyunun yılın oyunu seçilmesi için her şeyin mükemmel olması, her pikselin boş durmayıp hareket etmesi lazım.
Ama bence arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, nasıl desem e, e, nasıl desem bence Astro Playroom bir, bir yılın oyunu seçilmemeliydi. Ama bu seçilmeli. Yani şu an bile ben seçtim. Oyun bu kadar olsa bile ben seçerdim. Ama iki bin beş yüz T L'ye değmezdi tabii.
Bence değerdi.
O, bu kadar olsaydı oyun.
Evet. Ha, evet.
Ama şu an iki bin beş yüz T L'ye değer.
Evet.
Ha ha.
Şey
Benim kızım. Aha uçuyoruz.
arkadaşlar
Berat bak oynayışa bak oynayışa.
Alper evet. Arkadaşlar bu arada e, yani
Tamam.
Aha bir şey.
Bu yolun sonuna gelmek istemem ama bu bütün oyunu bitirdiğimizde üzülerek söyleyeceğiz puanlarımızı. Hayır, kötü olduğundan değil, oyun bittiğinden.
Evet.
Oyun bittiğinde puanlayacağız oyunu, yorumlarımızı yapacağız.
Arkadaşlar gezegenler arasında seyahat edip Asya'cığım konsola dokunmayın.
Hepsine bir bakar mısın?
Şu içinden geçemiyoruz. Sadece böyle. Bizim olduğumuz gezegen. Giriyoruz. Aha animasyonları çok güzel ama ya.
Buradan ne kadar iyi gösteriliyorlar bilmiyorum.
Aha! Uzaylı.
Şimdiden boss mu yapacağız? Ha yok.
Yok.
En baştan başladık.
Aha. Arkadaşlar herhalde en küçükten en büyüğe.
Galiba.
Ya buradan buraya Asya sus. Buradan buraya, buradan da büyülü yere.
Galiba.
Fragmanında gösterildi. Burada God of War'a ya God of War'ın adamına falan da, e, gidiyorum. Burada da e, illa God of War olmak zorunda değil. E,
Anne.
Nereden oldu?
Video çekiyoruz.
şey, burada bir tane e, P C kahramanına dönüşebiliriz.
Tamam aç aç bekle. Bekle.
Hep konuyu fazla uzatmadan
Cici aldım ben.
Şak. Dal.
çakıyoruz ve dalıyoruz. Böyle yönlendirebiliriz. Bu arada şunlarla R, L iki R iki ile Nitro
Bak Cici Asya. Cici'ye bak.
Flamenco var.
Cici.
Yalnız ah vurmasana Asya. Yalnız
Alper vallahi kusura bakma. Ön planda her, her zaman Astro var.
ah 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 ya vurmasana. Seni kötü küçük flamenco. Arkadaşlar şu paraları topluyorum.
Alper, bizim on beş dakika zamanımız kaldı.
Aha. Nerede?
Mola verme zamanı diyor.
Oyun güzel miymiş? Hiç de farklılık yok, aynı.
Anne grafiklerini göreceğim.
Yo.
Videoyu izlersin.
Evet.
Farklı mı?
Anneciğim arda arda iki kez yılın oyunu seçildi.
Bak. Anne.
Bu mu?
Anne. Eski oyunda bu canavarlar pire kadar.
Bu tabletin şifresi ne bu arada?
Söyleme.
He?
He sen şifreyi değiştirsen bile bizim parmak izimiz var.
Evet.
Adı ne o? Geçen lazım oldu.
Şöyle.
Sen okuldaydın. Ha?
Ben tablet oynayacaktım, oynayamadım senin yüzünden.
Ya şifreyi sadece ben biliyorum.
Evet.
Tamam ben kırdırırım o zaman.
Arkadaşlar şifre, şimdi şut çekecek. Sen kimsin bana şut çekiyorsun?
Yedi bela Hüsnü.
Aha bir tane de kaleye gol atabilirsin. Evet, Ronaldo gidiyor, Ronaldo gol. Ronaldo şutunu çekiyor. Aa, çiçekler.
Şimdi burada ama anacımız ne?
Bitirdin mi oyunu?
Hayır. Bu iki.
Anne. Anne bunun daha bitmesine kaç hafta kaç ay var?
Ya sizin sizin e, kural sa, e, kısıtlamanız var. Aha. Raket.
Kareye bas. Aa kurtardık. Robot kurt.
Aha bir tane kaçırmışız. Bir tane kaçırmışız.
Getir bakayım Al- Alper Asil'i. Hayır hayır almayacağım merak etme.
İlerle bir bak aşağıda.
Hayır hayır cici giydireceğim cici.
Aha. Anneciğim. Bir
Arkadaşlar bu arada çok iyi saklamışlar vallahi, bir tane kaçırmışız.
Aha. Ya ya bu oyun tam yaz oyunu.
Gel bir öpeyim. Gel bir öpeyim. Öpeyim gel.
Evet.
Öpeyim gel. Ya gel bir öpeyim.
Aha arkada anne bak. Nesi farklı?
Evet nesi farklı?
Anneciğim yüzme efekti. Anne. Dokun al. Aha şurada bir şey var.
Anne vallahi sen beğenmemişsin ama yılın adamları beğenmiş.
Aha.
Gizli bölme.
Ya ben yine maceraya gidiyorum.
Alper hani biraz ben de oynasam hani.
Arkadaşlar oyuna kendinizi kaptırıyorsunuz ya.
Çok sarıyor.
Sarmal kek.
Evet sarmal kek.
Aha. Pembe olan parmağım. O. Raket.
Eyvah Asya.
Rakete benzeyen birini daha orada üç kişi daha aramışız. Burası bence o kadar da gizli bir bölme değildi. Bu kadar küçük bir alan, çok küçük bir alan yok.
O alan şeye benzemiyor mu Berat?
Ne?
Her şey vardır ya. Hani o alan hani Miles Morales'teki e, kalkana benzemiyor mu?
İkideki mi?
Heh.
Hani patlattı.
Evet.
He. Çok benziyor.
Arkadaşlar az.
Yalnız şu güzel detayı hala kaldırmamışlar. Her hiçbir zaman
Aa, gözü var.
hiçbir zaman e, şey atlayamadığımız, hiçbir zaman full paraları e, taşıyamadığımız, e, mesela hiçbir bir tanesini alalım.
Hadi. Az süremiz var.
Tamam o da. Aha ya he. Gene bir farm var.
Bak. Aha.
Balon balon. Aa kutu kutuları çok severim.
Aha. Ba- balonla puzzle'ı alacağım.
R iki. Tamam. Tek
Yalnız bu robot değil mi? Nasıl şişiyor?
Alper.
Şunun üstüne çık da.
Burada direkt fizik kuralı diye bir şey yok. Oh. İyiydim. Robo özellik ama. Belli bir süresi var tabii.
Bu arada L iki ile alçalıyorsun galiba.
Hayır, ikisine de tek e, iki kere bastığında
Ha, L ikiye bas.
ya buna da bassam ona da bassam inmiyor.
Ha, nasıl iniyor diye.
He. Ya dur ya.
Yine suyun içine giriyoruz.
Baş...
Ya beni yazı öğrettiniz.
Alper merak etme, birkaç ay sonra e, yaz. Aha. Çok. Bir tane daha kaçırmışız ya.
Neyse, eğlencesine oynayalım. Yalnız arkadaşlar God of War bölümü mük olacak bence.
Bir günde iki video falan gelir herhalde.
Çünkü biz bugün hastayız. Benim hastane raporum falan var ya, o yüzden okula gitmiyorum. Berat L- R ikiye bassana ne?
Aa.
Berat öbürünü ver.
Tamam.
Şarjda oyna, şarjda.
Tamam. Düşün.
Açtık ya.
Arkadaşlar Asya artık saf değil. Ya görüntü çok bulanıklaştı da.
Bazen düzeliyor.
Aa düzeldi. Aa bölüm sonu.
Evet, sadece bir, iki, üç, dört tane kurtardık. Yok, onu kaçırmayacağım. Aa! O.
Para veriyormuş.
Ben de e, sandım ki nostalji yapıp şey yapacak. He.
Berat. Ver hadi.
Cupcake. Cupcake mi yoksa şey mi? Bence cupcake.
Pavkek. Ya hadi.
Ne?
Bekle şuradan git. Şunu aç. Ben de.
Vay! Kayınço.
Ya görün.
Durduralım.
Arkadaşlar bir dakika.
Eğlencesine bir video olacak.
Umarım siz de beğenirsiniz. Abone butonuna da basarsınız.
Aa, şekerleme var. Aa arkadaşlar çok iyi ses çıkıyor. Ana.
Pumpkin.
Aha! Fotoğraf çek. Bekle. Aha çektim vallahi çektim.
<laughs>
Aa, düşüyor düşüyor. Anam.
Bir dakika Alper. O şeye bir daha bakar mısın? Ana!
Lan şapşik Astro.
Hani olur ya Süpermen kafası yoktur biz gireriz ya. İşte öyle.
Evet. Nos ya yalnız.
Çok güzel ya.
Aslı Aslı Astro ne diyor? Hmm. Aha düşmanlar.
Arkadaşlar bu oyun
Düşmanların yaptığı kadar adamı bozdu.
bu adamı aha şey bu oyun
Ana. Tekerlemeler kırı böyle yapınca çok güzel sesler geliyor.
bu oyun sadece platform olarak değil e, ona yumruk atacaksın herhalde. Sadece platform olarak değil e, platform olarak kısıtlamamalı.
Aa kaçırıyor, adamı kaçırıyor. Arkadaşlar bu oyun sadece platform olarak değil, bildiğiniz şey, platformdan biraz daha çıkmış macera oyunlarına dönmüş. Ama bence bu iyi bir şey.
Bulmaca oyununda da bir numara.
Arkadaşlar belki buradan biraz kötü gözüküyordur ama
Evet, buradan acayip iyi gözüküyor arkadaşlar.
Pumpkin.
Ya kanki kırılacak. Kanki. Aa, buralar yeni bir yapmış.
Bütün gözler Astro'da.
Seni alacağım ben. Seni alacağım. Bekle sen. Hiçbirinizi öldürmeyeceğim. Çık sen. Videoyu açtım. Bu diye. Berat.
Ne?
Sen şu adamı biliyor musun? Bak. Bir tane Müslüman adam var.
He.
Hocam geçen evdeydim. Ay, a, ayağım kaydı, ağzıma bir lokma ekmek girdi. Sonra e, biraz e, damacanadan su geldi. Sonra bisk, e, ağzıma birkaç tane bisküvi e, geldi. Orucum bozulur mu diyor. Ya öyle bir videoydu.
O puzzle.
Ya ben o adamı alacağım, beklesin o.
Ya Alper o o şey.
Onu almadık bak. Bak bu farklı. Aa. Adamı
Kare.
ana. Tak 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 son bir kere. Bak çok yakındaydı o çıkmay. Ha yavaş yavaş dolanıyor. Oha oha oha.
Bence oyun onu almanı istemiyor.
Alacağım ben ama. Ya. Tamam zıplıyorum, bekle. Ben bir şeyi kafama koydum mu yaparım aga.
Aa, yaptı.
Yaparım. Bekle şuraya şuna. Ana kareye vurarak yunus'u.
Şu şu pamuk şekerleri erittiğimizde şey çıkıyor.
Evet kornet kula.
Kornet.
Neyse sen ölmüyorsun.
Alper birazcık oynarsan.
Ha, bekle şunu öldürüyor. Aha domuz. Anaysa adam bul oldu. Oha. Oha. Al, bekle al. Al ya. Al göstereceğim.
Arkadaşlar şuna bakın, yatıyor.
Gömlek yapma.
Bu arada oyun Bu arada oyun bizden kaliteli yapılmış he.
Şimdi saldırı.
Yaratıcılık, macera, platform her şey var.
Maşallah maşallah subhanallah.
Ha! Bir daha bir de şunun üstüne. Alkış. Allah. Ne yapacağız? Gel. Şöyle popisinden çekeyim. Ha, neden anne yapıyorsun? Ha? Anam. Hayır lan.
Berat vur şunun yüzüne.
Bu pan, pankek adam. Anam hayır. Evet sen de gel.
Evet. Mola verme zamanı bir dakika.
Tamam. Hayır. Arkadaşlar
Bugünlük bu kadar olsun. Ama şimdiden yeni video çekeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.